Hazreti Bilal Efendimiz peygamberimize çok düşkün birisi. Efendimiz vefat edince ezan okuyamıyor. Vefatından sonra Hazreti Ebu Efendimiz halife olunca bana müsaade et ben gideyim buralarda. Ben buralarda yaşayamam diyor. Şam'a yerleşiyor biliyorsunuz. 7 yıl Medine Hazreti Bilal'in ezanını özlüyor. Bir gün Hazreti Ömer Şam'a ticaretinde ziyarete gidiyorlar. Ya gel artık yalvarıyor Yalvarıyorlar. Şu Gel diyor. yalvarıyorlar. Yine kabul etmiyor. Ama o gece rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni de mi özlemedin diyor. Allahu Ekber. Ve sabah uyanır uyanmaz kervana yetişiyor. Sabah ezanı vakti Medine'ye giriyorlar. Çık ezan oku diyorlar. Okuyamam diyor. Oku diyor. Zar zor çıkartıyorlar. Hazreti Bilal Efendimiz ezana başlıyor. İnanın ezan Allahu Ekber dediğinde Medine'deki herkes bir anda Resulullah'ın Anını yaşıyormuş gibi Allah sesin ne kadar önemli olduğunu da bize gösteren bir vakadır bu.